Bazı insanlar diyet yapıyor, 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 yetişkinler. Sindirim sistemi çöküyor. Tükrük bezeleri günde bir buçuk litre tükrük salgılar. Tükrük tüketmiş olduğumuz gıdaların ağızda sindirimini başlatıyor. Sindirim sadece midede olmuyor. Ağızda başlıyor sindirim. Midede devam ediyor. İnce bağırsakta sindirim devam ediyor. Yani sadece sin-, sindirim midede bağırsakta olmuyor. Ağızda başlıyor. O nedenle tüketmiş olduğumuz gıdaların tadını alıyoruz. Yoksa tad alamayız ki. Geçmese hücre nereden alacağım? Mide iki litre enzim ve asit salgılar. Pankreas bir litre lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler salgılar. Karaciğer iki litreye yakın safra enzimler, asitler salgılar. İnce bağırsak üç dört litre, dört litre enzim salgılar. Tüketmiş olduğumuz gıdaları bunlar sindirilebilecek hale getirir. Sen diyet yapıyorsun. Günde bir tane zeytin yiyor bir tanesi. Bir zeytin. Rastgele diyet yaparsanız çökersiniz. Ben bir Almanya'da bir arkadaşı ziyarete gittim. İçeri girdim. Mutfakta bir bayan çalışıyor. Yaşlı bir bayan. Kapısını açmış, baktım. Mustafa, annem mi geldi Türkiye'den dedim. Sus. Sus dedi. Ne oldu ya? Sus dedi. Kolundan tuttu, içeri çekti. Aman konuşma dedi. Niye? O benim hanım. Ne diyorsun sen dedim ya. Senin hanım otuz yaşında, içerideki kadın yetmiş yaşında. Yok dedi, o benim hanım. Nasıl, ne oldu dedim ona, ne oldu? Cin çarpmış gibi. Ne oldu dedim. Ya diyet yapıyor. Yapsın dedim, ne olmuş diyet yapınca ne olmuş? Eli yüzü hep sarkmış, böyle cadı gibi olmuş böyle. Her tarafı sarkmış. Günde bir tane elma yiyor, başka bir şey yemiyor. Öyle diyet olmaz. Vücudun cildin altında pislik kalmaması lazım diyet yaparken. O nedenle zencemay kullanmak lazım. Madem diyet yapıyorsun, her türlü yağları, pislikleri, cerahat, curuf, pislikleri zencemay eritir. Diyet yapıyorsun, zencemayla yap. Cildin altında hiçbir pislik kalmaz, o da yok olur. Hem güzelleşirsin hem zayıflarsın. Güzelleşerek zayıfla. Öyle kafana göre zayıflarsan ne olur? Cildin altındaki pislikler akmadığı, gitmediği için dobur dobur olur. Böyle her tarafın pislik olur. Yüzün sarkar, kollar sarkar, göğüs sarkar, kalça, her tarafı sarkar böyle. Bir tane Alman kadını kafasına göre diyet yapmış, her tarafı sarkmış.
Bunu sigorta demiş ki sağlık için tamam yaptın, iyi güzel. Baldır bacak kalçadaki sarkmalar ameliyatla düzeltmişler. Koltukta böyle kollarında hep aşağı doğru sarkmış, oraları ameliyatla düzeltmişler. Sadece yüzüne dokunmamışlar. <laughs> Ya en önemli yer demişler ki bu estetiğe girer paralı. Her tarafı ameliyat etmişler. Göğsünü, karnını, kalçalarını, bacaklarını, kollarını, her taraf sarkıntıları ameliyat etmişler, düzeltmişler. Yüze gelince bu estetiğe girer ellememişler. Şimdi rastgele diyet olmaz. Diyet yapmak istiyorsan bana geleceksin. <laughs> Forskolin seti kullanacaksın. Forskolin, alfa lipoik asit, Miley, lahana mix. Bağırsaklarında sorun yoksa bu dördü yeterli. Geçen Arzu Hanım yüz yirmi dört kilodan iki ayda yirmi yedi kilo verince kaça düşüyor? doksan yedi kiloya düşmüş. Videosu var. Rize'de bizim bir bayimiz var. Eczacı kendisi aynı zamanda. Arkadaşı yüz otuz altı kilodan seksen altı kiloya düşmüş. Adam üzülüyor, gardırobumu değiştirmek zorunda kaldım. Daha ne istiyorsun? İçine bir adam daha sığıyordu elbiselerine. İki adamlık elbise giyiyordun. Şimdi normale döndün. seksen altı kilo. yüz otuz altı kilo. Kayseri'den bir hanımefendi kırk kilo verdi. Zayıflamak çok kolay Gökçek ürünlerle. Forskolin ne yapar? Metabolizmayı hızlandırır, yağları yakar. Alfa lipoik asit ne yapar? Tüketmiş olduğunuz gıda yağa dönüştürülerek depolanmasını önler. Şimdi tükettiğimiz her gıda fark etmez. Karbonhidratlı, proteinli, yağlı ne yersen ye. Vücudumuz hepsini değiştirir, dönüştürür. Bir kısmını şeker olarak hücrelere depolar, bir fazlalığı da yağa dönüştürerek depolar. Bu nedenle kilo alırız. Alfa lipoik asit yağ dönüşümü durdurur. Böylece depolardaki yağlar yakılmak zorunda kalır. Herkes memnun. Bitti gitti.